Ben en güzel çizimlerimi kömürle yaptım. Mesela bu ya da bu ve bu. Peki bu kömür kalemlerinin sırrı ne? En iyi kömürü nasıl anlayacağız? Hepsini bu videoda anlatmaya çalıştım. Üstüne üstlük bir de karşılaştırma yaptım arkadaşlar. Kağıdın üstünde duruşuna, yayılmasına ve silinmesine bakarak en güzel kömür kalemi birlikte seçelim. Efendim, abone mi olmak istiyorsunuz? Çok kolay. Hemen videomun altındaki abone ola tuşlamanız yeterli. Çok teşekkür ederim. Karşılaştırma zamanı. İyi olan kazansın. İyi bir kömür kalemde aradığım ilk özellik tabii ki koyululuk. Ne kadar koyuysa, ne kadar siyahsa benim için o kadar iyi. Çünkü kömür kalemi kullanmamın nedeni kurşun kaleme nazaran çok daha siyah sonuçlar verebilmesi, özellikle de parlama yapmaması, değil mi? Ne kadar koyu olursa o kadar güzel derinlik verebiliyoruz, özellikle gerçekçi portrelerimizde. Arkamda gördüğünüz gibi koyuluklarını eğer kaybediyorlarsa biz yaydığımızda bu çok iyi bir şey değil. Çünkü ben o pastelsi, kadifemsi etkisini kaybetsin istemiyorum. Bazı ressamlar daha az koyu seviyor ve bu açık gri tonlarından çok daha hoşlanıyorlar. Kesinlikle tercih meselesi. İyi bir kömür kalemin ikinci özelliği de iyi silinebilmesi. Çünkü özellikle yaydıktan sonra bazı hallerde silmemiz gerekecek aydınlık verebilmemiz için. Özellikle de kalem silgilerimizde. Eğer iyi silinmezse, alttan kalem görünürse maalesef gerçekçiliği yakalayamayız. İyi silinmesi bu anlamda gerçekten çok önemli. Üçüncü kriterimize geliyoruz. Tabii ki yayılması. Eğer yaydıktan sonra ortada hiçbir şey kalmıyorsa bu çok da güzel bir kömür kalemi ya da kömür bloğu değildir arkadaşlar. Tıpkı burada yaptığım gibi peçeteyle yaydığım halde çizgi orada kendisini korudu ve kulak temizleme çubuğuyla yaymama rağmen de tabii ki o koyuluklar yayılsa da çizgi kendisini korumayı başardı. Hazırsanız karşılaştırmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi kriterlerim hazır. Çizme, yayma ve silme. İlk göstermek istediğim kalem General's Charcoal. Benim favori kalemim. Amazon nokta com nokta tr'de kömür kalemler diye aratırsanız aralarında Generals'ı bulabilirsiniz. İkinci setim Karate Color'ın kömür seti. Üçüncüsü ise Derwent. Her setten orta sertlikteki kalemi seçiyorum arkadaşlar ki adil bir karşılaştırma olsun. Bugün karşılaştırmaya soktuğum bir başka kalem de Çin malı, buradan bir dolara aldığım kömür kalem seti Calbienter. Bakalım ucuz mal gerçekten fark ediyor mu? Ama başlangıç olarak Artist Loft kömür kalemini seçiyorum ve çizmeye başlıyorum. Önce çizgiler çizeceğim, sonra da kutucuğun yarısını tarayacağım. Kalem oldukça iyi arkadaşlar, şu ana kadar kolay taranıyor. Biraz toz çıkardı ama kömür kalemlerde bu normal. Yumuşaktan serte doğru gittiğinizde daha az toz çıkacaktır.
Gelelim Generals kömür kalemine. Bakın ne güzel simsiyah çizdi. Taramada da yine elim zorlanmıyor. Artist Loft'ta da zorlanmamıştı. Gördüğünüz gibi oldukça siyah ve Artist Loft yanında biraz kahverengi kaldı sanki, değil mi? Sıra Derwent'in medium yani orta sertlikteki kalemine geldi. Bakalım nasıl sonuç verecek. Yine kalemimin ucu açık. Çizgiler koyuluk anlamında Artist Loft ve Generals'la aynı ama ilk ikisinden farklı olarak tararken çok sert gerçekten. Büyük bir direnç var şu anda elime karşı ve bakın çizgiler belli oluyor. İnanılmaz da toz çıkardı. Ay hiç beğenmedim. Yok yok, ben bunu hiç beğenmedim. Cretacolor'a gelelim bakalım. Yine medium elimde. Açarken ucu çok kırıldı arkadaşlar. Bunu belirtmeden geçemeyeceğim. Siz de zaten fark edeceksiniz çünkü diğerlerine kıyasla ucu o kadar sivri değil, gördüğünüz gibi açamadım bile. Siyahlığı çok güzel bir kere. Taramada da beyazları gerçekten iyi kapattı. Tıpkı Generals gibi. Ama arkadaşlar ucu çok çabuk eriyor, bakın aklınızda bulunsun. Gelelim Çin malı inanılmaz ucuz bir fiyata aldığım, daha önce adını bile duymadığım Calbi Enter'a. İnanılmaz sert bir kere. Kağıt üzerinde çok zor çizmesi ve çok boşluk kaldı. Çizgilerim de bariz bakın. Bence hiç güzel değil. Baya baya kat yapınca boşluklar doluyor ama. Bunu da bitirdim. Şimdi puanlama yapacağım. İlki koyuluk üzerine, ikincisi de tarama ve çizme kolaylığı kategorisinde. Koyuluk için Generals ve Cretacolor'a beşer puan verdim. beş üzerinden. Calbi Enter'da oldukça koyu ama daha çok kat gerektirdiği için o yüzden dört veriyorum. Artist Loft ve Derwent üç. Kolaylıklarına gelince de en yüksek puanı ilk iki kalemime verdim. Derwent ve Colby Enter çizmesi çok zordu. O yüzden üçer puan aldılar. Yaymaya geldik. Bakalım peçetemle nasıl dağılacak bu kalemler. Size dağılmanın da önemini göstermek istiyorum böylelikle. İlki Artist Loft güzel yayıldı şimdi Allah için. İkincisi Generals. Her birinden ikişer kat tarama yapıyorum bu arada arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. İnanılmaz güzel. Hele koyuluğu budur işte arkadaşlar. Hem koyuluğunu korudu hem de çizgiler tamamıyla kayboldu. Peçeteyle yayarken bunu istiyoruz biz de. Derwent o kadar çok toz çıkardı ki bu çıkan tozla tüm kağıdı boyayabilirim gerçekten arkadaşlar. Bakın ortadaki çizgilerin izi duruyor ve koyuluğundan da eser kalmadı kalemin.
Cretacolor'ın orta sertlikte olmasına rağmen kalem çok toz çıkardı. Bakalım nasıl yayacağız. Hmm. Önce arkadaki çizgiler kaldı gibi oldu ama birazcık daha peçeteyle bastırıp yayarsanız geçiyor gibi arkadaşlar. Hmm, hiç fena değil. Ama koyuluğunu biraz kaybetti tabii. Yine de yine de fena değil arkadaşlar. Beğendim ben. Coolbienter'da sıra. Çok merak ediyorum nasıl olacak. İki katımı da yaptım ve dağıtınca bakın ne oldu. Görüyorsunuz değil mi? İşte kötü kömür kalemi örneği budur. Yayılmadı. Tüm çizgiler bariz ortada kaldı. Hadi puanlayalım. Generals beş aldı benden. Hem koyuluğu hem de iyi yayılımı dolayısıyla. Artist Loft kahverengi olmasaymış daha güzel olurmuş. Ona ve Cretacolor'a dört verdim. En düşük notu benden Coolbienter aldı haliyle. Bakalım bu kalemler nasıl siliniyor? En üstü normal tarama yapıp kutucuğun alt yarısını dağıtma kalemiyle yayıp öyle siliyorum arkadaşlar. Hem de siz dağıtma kalemiyle nasıl görünüyor onu görmüş olursunuz. İki farklı kalınlıkta kalem silgimi ve elektrik silgimi kullanıyorum. Bakın Artist Loft'ta, Generals'da yayma kalemiyle yayılınca koyuluklarını ne güzel korudu. İkisi de kolay siliniyor. Derwent diğer kalemlere nazaran daha kalın. Bakın şimdi fark ettim ben de. Görüyor musunuz? Bakalım nasıl silinecek. Önce dağıtalım. Ay, dağıtınca rengi açıldı bakın. Hiç istemediğimiz bir şey bu. Ama silinmesi kolay. Cretacolor'ın ucu yine kırıldı arkadaşlar açarken, delirtecek beni bu kalem. Ben bu seti yeni aldım bu arada size kullanmak için şu anda. Bir kullanışta kalan boyuta bakar mısınız arkadaşlar? Neyse. Bakın tarıyorum, hemen eriyor. Yani şu kadarcık alanda şu kadar kalem gitti. Bu da iyi değil tabii ekonomik açıdan. Şimdi yayıyorum. Bakın o da tıpkı Derwent gibi rengi açılarak yayıldı. İstediğimiz koyuluğu sağlayamadı. Ama bunun için Cretacolor'ın bir kömür bloğu var. Ben size ondan da bahsedeceğim ilerleyen dakikalarda. Bu amaçla onu kullanabilirsiniz. Silmede bu da o kadar sorun yaratmadı arkadaşlar. Ancak bu Coolbienter arkadaşımıza geldik. O kadar sert ki çizimi iyi silinmeyeceğine neredeyse yüzde yüz eminim. Bakalım beni şaşırtacak mı? Yayılırken rengi açılmadı. Bu güzel.
İşte tam da tahmin ettiğim gibi silsem de alttan kalem izleri, kömür tozları hala belli oluyor arkadaşlar. Silme açısından hem arkası koyu hem de iyi sildikleri için Artist Loft ve Generals'a beşer puan verdim. Derwent ve Cretacolor'da iyi sildi. Hadi Çinli markamıza da dört verelim. Biraz geri kalmasın. Derwent ve Cretacolor'dan daha koyu bir yüzey çünkü oluşturdu ve sildi sonuçta. İsterseniz şimdi de toplam puanlara bakalım. Artist Loft on yedi, Generals yirmi, Cretacolor on yedi ve Cool Bienter haliyle en düşük puanla on üç aldı arkadaşlar. Derwent de beni hayal kırıklığına uğrattı gerçekten. O da çok düşük puan aldı. Kömür bloklarına geldik. Şu anda göstereceklerimin hepsi Cretacolor. Birazdan Derwent ve Generals'ı da göstereceğim. Sol tarafa blokların numaralarını yazıyorum arkadaşlar ve birazdan hem peçete hem yayma kalemiyle yayacağız. Bakacağız ne kadar koyuluklarını koruyabiliyorlar. Bu füzen pit çubuk arkadaşlar. Bununla ilgili bilmeniz gereken şey inanılmaz yayılacağı ve ortada hiçbir şey kalmayacağıdır. Bu arada Vine diye de geçiyor, Vine diye yazılıyor. Bu da oldukça yayılır. Böyle hayali imgeler yaparken ya da arka planı açık gri yaparken kullanabilirsiniz. Çok güzel olur. Bunun numarası yok. Böyle koyuyorum buraya şimdilik. Şimdi ilk olarak ben ilk tarafı peçeteyle yayacağım. Sonrasındakini de yayma kalemiyle yayacağım. Diğerini de öyle bırakacağım koyuluğunu görebilmeniz için. Ve görüyorsunuz kırk yetmiş iki oldukça koyu. Dağıtma kalemiyle de koyuluğunu korudu. Giderek rengi açılan, tozları artan bir sonuç çıkardı Cretacolor'ın bu serisi. Yayma kalemiyle yaydığımızda çubuğun kağıt üzerindeki darbeleri daha az görünür oldu peçeteye nazaran. İlginç. Evet, işte şimdi görüyorsunuz hepsini yan yana. Bence Cretacolor kırk yetmiş iki o kalemde yaydığımızda elde edemediğimiz koyuluğu verebilir size. Bu arada Cretacolor'ın kırk dokuz bin beş yüz serisi oldukça popülerdir ama onu bulamazsanız bu aralar bulunmayabilir. kırk yetmiş ikiyi alternatif olarak kullanabilirsiniz. Son olarak benim favorim Generals'la karşılaştırmak istiyorum. Yaydım. Bakın Cretacolor'da oradaki çizgilerin yerini görebiliyorsunuz ama Generals'ta tamamen gitti.
Derwent'in kömür çubuğu orta dereceli yazıyor üzerinde ama daha çok gri arkadaşlar, siyah değil kesinlikle. Çok toz çıkardı. Eminim yayılınca ortada bir şey <laughs> kalmayacak. Şu anda hissedebiliyorum. İşte bakın, uçtu gitti. Bu aynı Cretacolor'ın pit kömür çubuğu gibi. Bence tıpkısının aynısı. Bir karşılaştırayım bakın. Evet, alttaki Cretacolor'ı şu anda yaydığım üst kısımdaki Derwent gördüğünüz gibi aynı. Gerçekten ilginç. Bugünlük de bu kadar. Umarım bütün bu öğrendikleriniz size kömür kalem seçiminde yardımcı olacaktır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Uzun ders videolarımı istiyorsanız adresim patreon nokta com slash ecegürler. Resim ve sevgiyle kalın.